Bugün Profesör
Kötü Big Tops var.
Selam yok.
Ragatha.
Kötü Big Tops var.
Selam yoklar, ben kötü Pomni.
O çok iyi. Tamam, biz onun ikisine geçelim.
Söylerken ne demek istiyorsun? Gerçekten bir amacın var mı yoksa boş boş laf mı atıyorsun?
<laughs> Sadece eğleniyorum. Eğlence sevmediğini unutmuşum.
Sevmediğim şey eğlence değil.
Sanırım sıra bende.
Bu bölüm sadece sohbet ediyorlar.
Nereden başlasam? <laughs> Ee, ben varlıklı bir ailede doğdum.
Sen nasıl zengin aileden geldin?
Büyük bir arazimiz vardı.
Bir gözü bile yok.
Atlar ve tavuklar vardı ve annem... E, yani annem biraz e, derin bir konu.
Uyduruyorlar mı acaba hepsini?
Oha.
E, bir süre emlak işinde çalıştım.
Bunların derin derin hikayeleri var.
Sonra kendimi burada buldum.
Oha.
Eminim beni özlemiyordur.
Bence de amına koyayım.
Ben de özlemiyorum zaten. Bağırmaları, aşağılamaları, suçlayıcı tavırları
Travma yaşamış ailesiyle.
Siktir.
ve...
Nasıl bakıyorlar?
Adam şarap mı içiyor lan?
Öyle yani. Ben basit bir çiftlik kızıydım diyelim. Farklı bir yanı yok.
Adam şarap içiyor.
Ve tabii ki Kinger'a sormanın bir anlamı yok çünkü hiçbir şey hatırladığı yok.
Satrançtaki şah işte bu. Bunun ne hikayesi olabilir?
Eşinin olayını biliyor musunuz?
Şahin evet.
Ha?
Eşim mi? Karısı mı varmış bunun? Aha, random biri geldi.
Aynen yok oldu.
N P C geldi.
Ne?
Hepsi abi
O kaybolan
Bir şey dedi gitti.
amına koyayım.
adam hep böyle yapar.
Anladım.
Net N P C işte mesela o.
Önceki bir maceradan mı?
Bak ben bunu çok seviyorum. Bunun kötü hali var.
Ay evet ya Pomni, bunu da mı bilmiyordun?
İzlettim az önce. Bunu tekrar izleyeceğim
Görmezden geliyorum.
Tipe
ama bu çok
Pomni bu arada o
bak ya. Şu tavşan beni çok gıcık ediyor.
Bak ben bu, bu tavşan beni çok sinir ediyor.
başkanlık şeyi için üzgünüm. Komik olur diye düşünmüştüm.
Ee, sen e, özür mü diliyorsun?
Bak bu, bu kötü
Neler oluyor?
Harbiden özür diledi.
Dikkate alma.
selam ya selam yarraklar diyor.
Aa, özrün kabul edildi diyelim.
Vay canına, bu filizlenen bir dostluğun ilk adımları. Öyle değil mi Ragatha?
Ragatha.
Ee, şey Pomni, hani Kafya beni duvardan duvara fırlatıp bayağı bir hırpalamıştı ya.
Ragatha'nın psikoloji gitmiş.
Ee, aslına bakarsan epey komikti değil mi?
Ee, arkadaşlar Kayser izleyenler varsa ben izliyorum.
Hayır, pek de sayılmaz.
Hayır dostum.
Aa, evet tabii. Aa, ben yo üzgünüm. Bu senin için travmatik olmuş olmalı.
Ragatha en sevdiğim karakterlerden.
Bu hani McDonald's'ta kafan güzelken Gangle'a kendini öldür demiştin ya.
Köylü kızı sana ne oldu? Ben köylü kızıyım diyordu az önce.
<laughs> İşte o çok komikti.
Şuna bakın.
Ne? Ben öyle bir şey demedim ben. Şey sanırım. Yo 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 demedim tabii.
Gözü tek
Ve ben hala gerçekten çok çok üzgünüm Gangle. Eğer ki o aptal sos gözüme kaçmasaydı ben asla öyle bir şey söylemezdim.
Tamam sus artık.
götünü ısırır, götünü.
Aman Raggy, bazen biraz kaba olsan ne olacak?
Tek gözü falan yok. Piç.
Eğlenceli oluyor.
Evet evet, sürekli Gangle'a işkence etmek çok komik Jax.
Video izliyor.
Bence siz bu yeri fazla ciddiye almaya başladınız.
Siz artık buradan çıkın. Kafayı yediniz burada dura dura.
Bu ne? Niye yaptın ki bunu? Şunu önümden alır mısın?
Mısır'a fobisi var herhalde.
Korktuğun şey mısır mı cidden?
Hayır. Kim mısırdan korkar ki?
Sıkıldım, sonraki maceraya geçelim.
Sen
Bence de.
Ne, ne lan?
Şu an ilk defa katılıyorum buna. Hele şükür ya, hele şükür ortam değişti ya. Oh.
Zamanı millet.
Softball diye oyun mu varmış?
Sırada bu mu var?
Oyun için harika bir gece değil mi Bubble?
Aynen öyle.
Sahada Big Tops'a karşı
Beyzbolun ismini değiştirmişler herhalde.
Selam yapraklar, ben kötü.
Oha.
Oha.
Kötü
Koç diktatör.
Oy.
Merhaba millet.
Fena fena konuşuyorlar bu bölüm.
Ben Bazupalım.
Dabda.
Bu benim önerimde yoktu ki.
Ne diyor sondaki random attı.
Götü.
Benim neden kötü klonum yok?
Kötü Ragatha.
Ama önce Amerikan marşını söylemek üzere
O siz kötü olmayın, gerek yok.
Amerika yuh.
özel konuğumuzu alkışlarla karşılayalım.
Ha geliyor.
Geldi.
Bir şey söyleyeceğim ama yok oluyor.
Konuğa bak.
N P C.
N P C evet kayboluyor demişlerdi. Çok açıklayıcı oldu ya. Vallahi çok açıklayıcı oldu. Diğer N P C'lerde öyle bakınıyor. <laughs> Tek alkışı kırk ayak mı yapmış yani?
Pekala takım.
Kırk ayak harbiden ya.
Ne olup bittiğini bilmiyor olabilirim.
Oğlum çok dark mizah dönüyor bu bölüm.
Kimin ne olup bittiğini de bilmem. Ne zaman olduğunu da bilmem. Ya da neden olduğunu da bilmem.
Ya bu da kafayı yedi.
Kafayı yedi lan.
Ama nerede olduğunu iyi bilirim.
Bunun ismi neydi lan?
Sen o şapkayı nasıl taktın ya?
Ve orası da o saha. Haydi biraz kuyruk sokumu kıralım takım.
Merhaba arkadaşlar. Kim kazanırsa kazansın umarım hepimiz eğlenebiliriz.
Kötü halleri.
Şu herifi öldürmek istiyorum.
Bakalım ne olacak.
Merhaba salak kata. Hazır mısın tamamen yerle bir olmaya?
O birbirlerini bulluyorlar yani kendilerini bulluyorlar.
<laughs> Seni kimse sevmiyor.
Benim kendi böyle kötü klonum olsa döverdim onu valla.
Bir gün öleceksin.
Çok sinir ederdi beni.
İyi de biz ölemeyiz ki. Olay zaten bu.
Ölmezlik diyorlar.
Güzel.
Ha, ha, şuna bak koyayım.
Kötü Pomni çok seviyor. Bak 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 çok seviyor.
Falan.
Oha!
Yakalandın işte.
Aynen işte bu.
Piç. Ya bu niye?
Aa, bu
Pomni'nin kötü hali çok kötü.
Bekle.
Okey.
Oy, neyin oylaması bu? Aa, bu çok iyi oldu, çok iyi oldu.
İzzetçi kadın.
Ağlayın. Maskeli, maskeli dövmeye çalışıyor.
Maskeli kim lan bu?
Al şu sopayı. Ya ama ben böyle istemiyorum. Ah, yani neden böyle ki?
Tavşanla çok uğraşıyorlar.
Bence sana çok oturmuş. Senin hoşuna gider diye düşündüm.
Allah senin belanı ya.
O ne demek? Ne ima ediyorsun?
Sadece eğleniyorum. Doğru, sen eğlence sevmezsin.
Onu giymek istemiyorum.
Yok, demokrasi diye bir şey var. Sana oylama yaptılar. Diyeceksin.
Seni hiç bu kadar sinirli görmemiştim.
Kudurdu, kafayı yedi.
Jax, vur artık. Bu iş bittiğinde seni öldüreceğim.
Oha, tehditlere bak.
Oo.
Bakalım neye hizmet ediyorsun?
Ya sus be! Şey, bence gayet iyi gözüküyorsun. Bunu duymak istemiyorum.
Kötü hali bunun iyi lan.
Senin ölmeni istiyorum.
Yani aslında tam tersi. Bu zaten kötü ya. O iyi hali mi? Bu da onu yedi.
Heh, top bittiğine göre oyun da bitti.
Kırk ayak.
Bekle, hallederim.
Aferin kırk ayak hemen yedi. Gözünü top olarak
Hmm.
Ha, hey!
vereceksin.
Üzgünüm Zooble ama gözün tam olarak softball topuna uygun boyutta. <laughs> Burada beyzbol oynamıyoruz ki.
Gözünü vuracaklar. Aferin.
Kendine taktı onu ya.
Dayanamıyorum, ben artık yokum.
Bekle Jax, nerede ne oluyor demiştik hani, unuttun mu?
Şu an Kural ihlali yaptı, oyundan çıktı.
Tam ona attım ya. Bundan daha iyi olmam gerekiyordu. Üf, üzgünüm. Daha sportmen olmalıydım.
Jax'le aynı fikirdeymişim gibi olacak sanırım ama kötü hislerini göstermen kötü bir şey değil. Bu
Like atın.
Bu da kötü hali mi?
normal.
Bilmiyorum. Sadece kaba biri olmak istemiyorum.
Ben bazen hepimizin biraz kaba olmaya ihtiyacı var.
Bayağı kaba oldunuz.
Kayser abimiz
Yok, çok toksik oluyor.
Kim bilir?
Gerek yok.
Kötü Ragatha.
Pomni'ye bakıyor.
Hey, buraya top lazım.
Acaba ne konuştu orada?
Oh.
Jax, artık topumuz var. Sen ne yapıyorsun?
Ah, görüşürüz.
Kerim.
Yolla.
Tüh, kaçırdım.
Bilerek vurmuyor. Bak bak bak.
Of,
Demokrasiyle bunu daha da kötü bir şey yapın.
Eğleniyor musun?
Çok eğleniyor.
Ne demezsin.
Bayılıyor.
Bak sen şu işe, Gangle oyuna çıkıyor. Sence ne yapacak?
Onu kendin gibi davranmaya zorlama artık.
Gangle da sürekli mutsuz ya.
Aa, evet, her zaman mutlu olması için zorlamalıyım tabii, değil mi?
Her bölüm bir gülsün artık.
Onu her şeyi geçiştiren duyarsız birine çevirmekten iyidir.
Kendim düşünebiliyorum çocuklar.
Hey, ben hiçbirinizi zorlamıyorum.
Tavşanın dişleri sapsarı ya.
Sanki hiç hata yapmıyormuş gibi davranıyorsun.
Şunun bir dişini fırçalayın Allah rızası için.
Herkes seni seviyormuş gibi ama gerçekte sadece herkesin işini koyuyorsun.
Oo.
Tamam, biraz
Oha!
Oo.
sakinleşsene.
Bayağı sinirlendi yine.
Ne? Hani bazen kaba olmak sorun değildi?
Pomni ne oldu ha? Haklı.
Adı Pombi'ymiş.
Özür dilerim Pomni. Bu hiç hoş olmadı.
Ee, sorun değil.
Ama bana özür yok mu? Ne kadar üzücü.
Şerefsiz. Jack'ten nefret ediyor zaten.
Üzgünüm Jax. Az önceki şeyi gündeme getirdiğim için.
Jack'ten nefret ediyor zaten.
Ne oldu, sustun?
Çok kötü davranıyor herkese. Ama kodumun çocuğu.
Tipe bak.
Şey, acaba sen konuşmak ister misin?
Üzerimde hizmetçi kıyafeti var sence?
Çıkartın şu kıyafetleri artık şundan.
Ee, maç nasıl gidiyor?
Harika. Gangle home run yaptı.
Sahi mi?
Evet, verdiğin taktikler bayağı işe yaradı.
Ha.
Gözümü geri verebilir misin? Geçmiş olsun. Neyden bahsettiğini çoktan unuttum bile.
Ne kadar.
Vay canına!
Oo, harbiden sağlam.
Bir home run daha.
Böyle işi s**erim ya.
Parçaladı onu.
Ne?
<laughs>
Ee,
Fena dellendi.
Aferin sana Zooble.
Oğlum ne lan?
Hadi Pomni, sıra sende.
Sansürlüyor bir de.
Hey Ragatha, benim yerime sen vurmak ister misin?
Çok iyi. Sansürlemese daha iyi olurdu.
Aa, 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 olabilir.
Hadi git vur Ragatha ya. Sen de sinirlisin zaten.
Ee, İstersen geçerim tabii.
Parçalarsın.
Bunu kim patronmuş gösterme fırsatı olarak düşün.
Bu niye amına koyayım bunu? Ama bu niye? Aa böyle lak lak lak.
Evet.
O sesimi çok seviyorum.
Hadi git.
Hmm.
Ragatha pis vuracak gibi.
Kim var? Karşısında kimse yok.
Zibidi Sabı'da bir home run daha. Ve bu da üçte üç demek. Big Tops kazandı.
Ee, Softball böyle çalışmıyor ki.
İyiler bir kazandı yani.
Ama benim softball'um da böyle. Oyun bitti, yaşasın.
Zaten softball diye oyun yok zaten.
S**eyim ya. Daha topa vuramadık bile.
Yine derlenmeye başladılar.
Ya bu küfür etmene çok
Ne bakıyorsun lan tavşana?
Başardın Ragatha. Kazandık.
Aa, yani <laughs> sanırım.
Elleri yok, nasıl tutuyor bunu?
Ne yaptıysan aferin sana.
Aa, aa, evet evet iyi iş takım.
Ha? Harika, artık vegan değilim.
Aa merhaba. Be- be- bekle. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun manyak? Yanına gelip ısırmaya başladı. Kafayı yedi.
Oy, pis bir yaptı.
Pomni gayet eğleniyor halinden. Bence de gelin yani.
Umarım hepiniz öğrenmişsinizdir ki öneri kutusundaki fikirler aslında pek eğlenceli değil.
Değilmiş lan, harbiden değilmiş.
Çok daha iyiymiş.
Yani bazıları fena değil.
Yok abi, o dişin yaptığı etkinlikler daha güzel.
Ben riski az olanları daha çok sevdim.
Riskli olanlar daha güzel.
İlk ikisi süperdi bence. Geri kalanı ee. Ha bu arada Pomni, sana koridorda bahsettiğim şeyi gösterebilirim.
Aa, evet olur.
Çok seviyorum.
Ne göstereceksin lan?
Neyse videomuz video bitsin.
Ha.
N P C de buraya gelmiş. Gizlice sızmış aralarına. Sonraki bölüm herhalde N P C işlerinden geçecek. Tepki falan da vermiyor. Geri gitti. Herhalde bunlar grupça falan geldiler böyle. Bu bölümde böyle garip mistik bir bölümdü arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sonraki dijital sirk bölümü çıktığında ona da tepkiyi çekeriz zaten. Buradaki kartlardan diğer videolara gidebilirsiniz.
Bence.
Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Arkadaşlar size de dijital sirk gelirse size söz çekeceğim. Çekeceğim. Söz veriyorum. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Kanalıma abone olun. Dur, kapatamadım ya.